Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda psikolojinin ilgi alanları neler olduğu, psikolojinin alt dallarının neler olduğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Birincisi eğitim psikolojisi. Eğitim ve öğretimin gerçekleşmesinden, psikolojinin bulgularından yararlanmasını konu edinir. Amacı eğitim kalitesini arttırmak ve bu konuda bireye yardımcı olmaktır eğitim psikolojisinin. İkincisi endüstri psikolojisi. Endüstri psikolojisi dediğimizde hangi ortamda iş veriminin arttığını, çalışanların hangi şartlarda daha verimli olabileceklerini araştıran psikolojinin alt dalı olarak karşımıza çıkar. Çalışma alanlarını psikolojik açıdan daha doğru organize etmek için endüstri psikolojisi çalışmalar yapar. Klinik psikoloji. Ruh sağlığını yitirmiş olan bireylerin psikolojik tedavisini konu edinen psikolojinin alt dalıdır. Davranışlardaki aksamaların nedenini araştırır ve bu amaçla çeşitli testlerden, psikolojik tekniklerden, psikoterapi gibi örneğin faydalanan psikolojinin alt dalı olarak karşımıza çıkar. Sosyal psikoloji. Bireyin grup içindeki davranışlarını ve toplumsal çevreden etkilenmesini konu edinen psikolojinin alt dalına biz sosyal psikoloji diyoruz. Örneğin moda, kamuoyu, propaganda, sosyal psikolojinin inceleme alanına girmektedir yine. Danışmanlık psikolojisi dediğimizde bireylerin normal sınırlar içerisinde kalan toplumsal yaşantıda karşılaştıkları aile geçimsizliği, arkadaş uyumsuzluğu gibi problemlerin anlaşılmasında yardımcı olmayı amaçlayan psikoloji dalıdır. Yani aslında bir nevi danışmanlık hizmeti görür.
Gelişim psikolojisi. Görselden de anladığınız gibi aslında doğumundan başlayıp ölümüne kadar olan süreci inceliyor. Bireyin doğumundan başlayıp ölümüne kadar devam eden, yaşlara bağlı olarak geçirdiği zihinsel, bedensel, devinimsel, duygusal ve benzeri gelişme evrelerini inceler. Burada doğumdan ölüme kadar olan süreç özellikle önemlidir. Ayrıca zihinsel, bedensel, devinimsel ve duygusal her yaş grubu için bu dört alanda ayrı ayrı gelişme evrelerini inceleyen psikolojinin alt dalıdır gelişim psikolojisi. Deneysel psikoloji. Görselden de anlaşıldığı gibi hepimizin aklına aslında Pavlov geliyor. Psikolojinin temel konularını oluşturan öğrenme, algı, motivasyon, unutma ve benzeri konuların sebep-sonuç ilişkisinde deneysel olarak incelenmesini sağlayan yine psikolojinin alt dalı olarak karşımıza çıkıyor. Psikometrik psikoloji, davranışın ölçülmesi ve değerlendirilmesinde, değerlendirilme aşamasına ilişkin ölçme araçlarının geliştirilmesi, yani hangi ölçme araçları kullanılacak, daha sonra bunların istatistik teknikleri, psikolojiye uygulanması gibi konularla ilgileniyor. Yani öncelikle ölçme araçları, daha sonra bunların istatistik olarak nasıl değerlendirileceği üzerine çalışmalar yapan psikolojinin alt dalına da biz yine psikometrik psikoloji diyoruz.